Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, köy vlog geldi. Köy vlog çekiyorum şu an. Şarjım zaten fazla, bir dakika. Şarjım fazla değil arkadaşlar. Şarjım az, o yüzden 2 dakika az çekip hemen gideceğim. Şarja takacağım. Ses geliyor olabilirse motorun üstündeyim. Şöyle motorumu da göstereyim hatta. Allah! Oğlum az arkaya çek. Şöyle yakınlaş. Gerçek. Çok yakın mı gözüküyor? Şöyle görün. Motorumun önden de çekeyim. Bakın burada bir, şurada bir ayna. Öbür tarafta bir ayna. Burada da benim elim ve kafam. Pır pır badabim pır pır. Kötü bir tane telefon. Oy kanka. Lan kim geliyor lan? Gördünüz, tamam. Size gösterdim. Rahatlardan Almanya indirdik. İndirdik. Lan siktir git. O siktir git seni vasat. Radyoda çek asat. Sen rap yapma yap alsat. Tüm seni dümencisin. Gördüğünüz gibi motor. Benim köpeğim burada. Boyka. Boyka. Boyka dedim. İndir o kuyruğu, sallama. Sallama dedim. Sallarsan salla kanka. İşte chat benim de görüyorsunuz, böyle köy vlog çekeceğim. Çekiyorum. Zaten fazla köyde durmak istemiyorum. Yani hemen bir köyden şeye gitmek istiyorum. Kaman'a. Kamanda motor sürüm, yani motor vlog gelecek. Motor sürüyor Kaman'da. Çekerken kanka vlog gelecek işte, motor vlog. Şuraya koyak da. Ay kayma kayma. Kaymaz. İşte chat böyle. Biz yani Kaman'a ya Kırşehir Kaman'da yaşıyorum ben. Burada yaşayanlar da yani bana ulaşabilir.
Numara vermiyorum. Ay ayağıma hep diken bastı. Ya köyde neden durmak istemiyorum? Çünkü motor kamanda motor sürebilmek için yani. Motor orada çok rahat şekilde sürebiliyorum. Chat vallahi kaç chat. Aynen chat. Aynen videoda chat. Çok çok güzel ya. Bakalım bir böyle. Ayna ayna göster bana, benden daha güzeli var. Ayna ayna göster bana, benden daha güzeli var. Ayna ayna göster bana, benden daha güzeli var mı? Sana en yakın güzelliğimi gösteriyorum ben sana. Bır bır patapim bır bır patapim la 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 la. Bır bır patapim tır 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 tır. İki şarj, şarjım iki. Şarjım iki olamaz. Ha ben niye kendimi göstermiyorum? Otu gösteriyorum arkadaşlar. Böyle bakayım dur. Nereye yerleştirebilirim ki? Şöyle böyle. Telefondan çektiğim için. Pır pır. Hangisi bak? Üst mü çekiyor, alt mı çekiyor? Bakayım şöyle. Ya neyse. Ben sizi seviyorum. Seviyorum. Ben. Bakın. Bizim mahallede bir tane <laughs> çocuk var. Bak çocuk ne yapıyor biliyor musun? Bu ne kanka? Bu ne? Bu nasıl bir saçma bir şey? Bir dakika, aynadan kendimi göstereyim. Pır pır patapim pır pır patapim tralalero. Kamera gözüküyor. Gözükmüyor, kamera gözükmüyor. Göstermek de istemiyorum yani, anladınız mı beni? Üst çekiyor bak. Üst böyle, alt. Bu ortaya. <laughs> Chat. Bizde böyle. Ya bir şarjı dol artık ya. Şarjı dolmuyor ki motorun. Kaç saattir şarjda duruyor.
Rrrr diyor. Bak sesi dinleyin. Duyuyor musunuz? Grrrr diyor. Grrr. Grrr. Ay ay. Bu ne lan? İçeri gideceğim. Jelibon aldı ya. <laughs> Onu yiyeceğim arkadaşlar. Televizyondan da bir şeyler izleyeceğim. Köyde internet var. Televizyona da bağlanıyor. Valla keyif benim keyfim. Motorda şöyle motor tanıtımı yapacağım. Motorda ne tanıtımı yapacağız zaten. Motoru gördün. Ben bu motorun tanıtımını yapacağım. Sadece beklemeniz lazım. Buradan vermiyorum. Tam şuradan veriyorum gazı. Ne yapıyorum şu an? Şu an elimi sıkıyorum yani. Şu hareketi anlayanlar olursa şöyle yapıyorum. Chat'inin ama. Tövbe estağfurullah. Ben kapatıyorum videoyu. Siz de bana destek olmak için abone ol. Abone olursanız yayın açacağım. Ya ciddi söylüyorum ya. Abone olun lan. Bakın böyle kapatıyorum.